Gece saat 12 civarıydı. Dijital bir saatin bip bip diye öttüğünü duydum. Demek ki saat 12 idi.
Gece yarısından hemen sonra çok şiddetli iki tane çarpışma sesi duyuldu.
Gemi buzun içinden geçiyormuş gibi geliyordu.
Bizi esas uyandıran şey aslında geminin yana yatmasıydı diyebilirim.
Yatağım yana çekmeye başladı. Birdenbire bu kadar yana çekti ve normale de dönmedi.